Selamlar dostum, videoma hoş geldin. Yaklaşık 1,5 haftadır bu önümde görmüş olduğunuz kargoyu bekliyorum ve bu 1,5 haftalık süreçten bahsetmek istiyorum sizlere. Başıma gelenlerden bahsedeceğim. Kutu içeriğinden bahsedeceğiz. Yanımda babam Hüseyin CANBAY olacak. Onun da sanata dair içeriklerinin olduğu YouTube kanalını takip edebilirsiniz deyip yavaştan kutuyu açmaya başlayalım. Şimdi öncelikle önümdeki kutuda Oculus Quest'in ikinci modeli olan Oculus Quest 2 var. Bu modelin birçok sıkıntısı vardı, kronik sıkıntısı. O yüzden Facebook geçtiğimiz günlerde Oculus Quest 2 güncellemeye karar verdi ve Oculus Quest 2'nin 128 GB'lık bir tane modelini duyurdu. Ben ne zamandır almayı planlıyordum zaten. Fırsat bu fırsat deyip hemen bir miktar para ayırıp almayı başardım. Bugün de şu anda kutu önümüzde. Baba sen yavaştan paketi açmaya başla. Ben de orada anlatayım süreci. Amazon üzerinden ben siparişimi yaptım. Şu anda piyasada gerçekten de alabileceğiniz en iyi VR cihazı önümde gördüğünüz şu an bu cihaz. Çünkü hem fiyatı olsun hem cihazın kendisi olsun. Yani gerçekten de amiral gemisi model bir cihaz diyebiliriz fiyatına rağmen. Zaten öyle olmasının sebebi de içinden çok fazla bir aksesuar çıkmaması. Onu sizin daha sonra kendiniz almanız gerekmesi. Ama bunun ötesinde cihazın kendi dahili özellikleri çok çok iyi durumda.
Evet.
Bu arada çok iyi bir korumayla gelmiş.
Koruması da çok güzel. Evet.
Bayağı şişkin şöyle bir hava yastığı da göndermişler.
Hava yastığı. Evet, çok güzel.
Bu arada bu cihaz yurt dışı gördü. Ben henüz yurt dışı göremedim ya. Ona çok yanıyorum. Kaliforniya'dan geldi bu. Neyse.
İleride gidersin oğlum.
Hayat diyelim. Şimdi çok ağırmış bu arada. Bekle, içinde tabii bir sürü şey var. Hafif ayağa kalkmam gerek. Kutuyu istersen baba sen onu biraz sağa doğru al. Açıdan çıkar. Aynen.
Şimdi şöyle çıkarayım.
Hava yastıklarını da çıkar. Önümüzde tertemiz bir görüntü olsun.
Bunu şuraya alayım.
Şöyle göstereyim. Karşınızda Oculus Quest 2 by Facebook. Şimdi cihazın özelliklerinden biraz bahsetmek gerekirse içinde VR headsetimiz, yani direkt VR cihazımız, 2 adet kontrolcümüz şurada gördüğünüz ve bunun dışında bir adet de galiba gözlük aparatımız var. Gözlük takanlar özel ama onu kullanmanızı çok tavsiye etmiyorlar. Çünkü lensleri çizme ihtimali her zaman var. O yüzden ben genelde gözlüksüz kullanmayı tercih edeceğim. Bunun ötesinde içinden ekstra farklı bir şey çıkmıyor diye biliyorum. Ama yine de hemen bir kutuyu da bir açalım.
Evet, kutuyu nereden açıyoruz bakalım.
Ben de size yavaştan dediğim gibi kargo sürecinde yaşadıklarımdan bahsedeyim. Yaklaşık 1,5 hafta önce Amazon'dan sipariş verdim. Sipariş verdiğim gün bir sıkıntı yok gibi görünse dahi ertesi gün ne yazık ki ödememi Amazon reddetti ve ben de bunun üzerine bankama arayıp bankamla görüşme sağladım. Görüşme sonucunda ben normalde bu cihazı dolar bazında alacağım için kartımı dolar yüklemiştim. Dolarlı sipariş vermem için kartım ekstra olarak paramı dolar olarak tanımlamam gerektiğini söylediklerinden dolayı sipariş veremedim ve daha sonra parayı Türk lirasına çevirip 3. seferde sipariş vermeyi başardım. Ardından yaşadığım süreçte ise şunlar oldu.
Anlık olarak Amazon'un kendi sitesinden siparişimin nerede olduğunu takip edebildim. Yaklaşık 7 gün boyunca her gün girdim ve an be an nerede olduğunu gördüm. Öncelikle Kaliforniya'dan yola çıktı. Kaliforniya'dan işte dağıtım merkezine gitti. Dağıtım merkezinden İstanbul'a, İstanbul'dan da buraya geldi. Ve bu total süreç galiba 9-10 günlük bir süreçti. Normalde tahmini varış tarihi 25 Eylül olarak görünse dahi oldukça erken bir tarihte geldiğini söyleyeyim. Siz de almayı düşünüyorsanız aklınızda bulunsun, Amazon'dan alacaksınız. Öyle bir avantajınız var. Ekstra ben bir de Amazon Prime üyesi olduğum için daha da kısa sürede geldi tabii ki. Şu anda bu arada cihazı açtık bu şekilde. Size de şöyle hafifçe kaldırıp gösterelim. İçinden iki adet controller çıkıyor. Bir adet de headset'in kendisi çıkıyor. Bunun ötesinde alt tarafta, kutunun altında dediğim gibi gözlük aparatı olması lazım. Bunları da hemen yavaştan çıkarıp gösterelim. Bizi burada Oculus logosu karşılıyor. Bu kutunun içerisinde bir takım kablolar olması gerek. İzlediğim videolardan yanlış hatırlamıyorsam. Ben zaten yaklaşık 70'ten fazla VR videosu izledim cihaz gelene kadar sabır edemediğim için. Burada bu nereden açılıyor? Ha şöyle. Kullanım kılavuzu çok tatlı bir şekilde paketlemişler. Onun dışında VR'ımızın adaptörü. Adaptör galiba Türkiye şey değil, o yüzden buna bir de ekstra bir aparat almamız gerekebilir. Ve tabii ki adaptörün kablosu çıkıyor şu kutunun içerisinden. Bayağı güzel paketlemişler. Bu arada çok tatlı bir dizayn olmuş. Şöyle göstereyim. Bunun dışında headsetimizin hemen arka tarafına konumlandırmış oldukları, şöyle headset hafif çıkarabilirsem göstereceğim. <clears throat> Bir adet gözlük aparatımız var. Gözlük takanlar öncelikle headset'in face pad, yani yüzünüze gelen kısmında bunu taktıktan sonra rahatlıkla gözlüklerini takabiliyorlar ama dediğim gibi çok fazla tavsiye edilen bir durum değil. Çizme ihtimali olduğunu unutmamak lazım. VR headsetimizin kendisi şöyle göstereyim. Oculus Quest 228 GB modeli. Yanında da kontrollerler. Sadece böyle bir set almak isterseniz kontrollerin kendisi 300 dolar. Yanında Amazon'dan aldığınız zaman üzerine binen bir de bir ulaştırma ücreti var. Shipping fee'yi nasıl çevireceğimi bilemedim Türkçe'yi, kusura bakmayın. Ben yabancı siteden aldığım için ona göre terimler öğrendim. Onun da yaklaşık 108 dolar bir bedeli var. Ayrıyeten bu 108 doların 70 dolarını daha sonra Amazon size 6 ay sonra geri iade ediyor. Onu da söylemek lazım. O yüzden cihaz şu an 300 dolar 2800 lira gibi bir şey olması lazım. 700 lira geri ödemeyle 2000 lira gibi bir fiyata geliyor sadece headsetimiz. Ama bunun ötesinde tabii ki dediğim gibi bu cihazdan farklı farklı aksesuarlar çıkmadığı için ekstra birkaç aksesuar almanız gerekebiliyor. Eğer ki daha konforlu kullanmak istiyorsanız cihazınızı. Onların da incelemeleri ilerleyen zamanlarda gelecek. Onların siparişini verdim. Yakında gelirler. Cihazın özellikleri, şu kutuyu tekrar verir misin baba? Oculus Quest 2 yazan ana kutuyu.
Sonra ben şöyle kontrolcü vereyim bir deneyim etmen açısından. Özellikleri hemen saymam gerekirse.
Tamam, şöyle tutuluyor değil mi? Şunun özelliği bu.
Tabii.
Şuradan.
Burada yazmıyor ama ben size açıklayayım.
Ha, şöyle mi? Ha, şuradan.
Bu cihazın diğer VR cihazlarından en büyük farkı şu.
Şöyle. Şöyle.
Aynen.
Şöyle.
Aynen. O şekilde elinde tutacaksın ve şurada bir takım controller'ımız var.
Şu şekilde. Şu. Kontrol.
Direkt joystick'imiz var.
Evet, şu.
Yanda da tuşlar var.
Evet. Evet.
Şöyle ki bu cihazın diğer VR cihazlarından en büyük farkı all-in-one bir cihaz olması, mixed reality barındırması. Bu ne demek? Yani cihazın içinde zaten kendi bir bilgisayarı var. Bu bilgisayarın bir de 128 GB hafızası var. O yüzden sadece herhangi bir bilgisayara bağlı olmadan da bu cihazı kullanabiliyorsunuz. En büyük avantajı bu belki de. Bunun ötesinde bir de içinde Samsung'un üretmiş olduğu galiba Exynos olması lazım. Mobil bir işlemci barındırıyor. Bu yüzden de taşınabilir olaraktan her yere, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Diğer bilgisayar PC VR'lardan farklı olarak bu cihazın bir bilgisayara ihtiyacı yok. Bu bahsettiğim sebeplerden ötürü. O yüzden de direkt olarak kendi programlarınızı, oyunlarınızı, ne bileyim bir şeylerinizi indirip bu cihazdan kullanabiliyorsunuz. Kontrollerimizi incelemek gerekirse kontrolörlerin üzerinde iki adet trigger'ımız, tuşumuz var. Biri tetik tuşu, diğeri de yan tarafta bulunan tuş. Biri kavramayı, diğeri de işte bir şeylerle etkileşime geçmeye yarıyor. Aynı zamanda iki kontrolörün üzerinde de şöyle iki adet tuş var. Düzeltiyorum. 3 adet tuş var. 2 adet de joystick var. Şu şekilde göstereyim. Kontroller oldukça konforlu. Tuşlar gayet kullanması keyifli. Oldukça alışması rahat. Ben zaten daha önce de arkadaşlarımdan ötürü kullanma imkanım olmuştu Oculus Quest 2'yi bir hafta boyunca. O yüzden alışkınım kullanımına ama ilk defa deneyim etseydim eğer yine aynı şeyleri söylerdim büyük ihtimal. Baba sen ne düşünüyorsun? Bir şöyle tutar mısın?
Hı?
Orta parmağın bu tetiğe gelecek.
Evet. Güzel, gayet güzel.
İki eline de tutar mısın şöyle bir?
Hı.
Nasıl, konforlu mu, değil mi? Rahat tutabiliyor musun?
Evet, gayet güzel.
Şu parmakların tetik tuşlarına gelmesi lazım. İşaret parmakların.
Evet. Ha, şöyle anladım. Şu gelecek. Ha, tamam anladım.
Geçen videoda çok konuşmanına dair bir takım yorumlar aldım bu arada, haberin olsun.
Şöyle. Hı.
O yüzden geçen videoda dediler ki hep sen konuşmuşsun, babanı konuşturmamışsın, adamı niye oraya oturtuyorsun konuşturmayacaksan diye.
Ha? Ha, evet. Şimdi tamam.
Kendi konuşmuyor, görüyorsunuz. Benimle hiçbir alakası yok.
Yok, şimdi ben de size şeyi anlatayım. Biz bu VR'ı almadan önce bir VR deneyimi yaptık. Burada bir şey vardı, nedir? Bir VR kafe vardı.
VR kafe diyebiliriz.
He, VR kafe vardı.
Aynen.
VR kafeye gittik. Bir deneyim, orada bir deneyim yaptık.
Programda yaklaşık 250 metre yüksekliğinde bir yere çıkıyorsun asansörle.
Metre yükseklikten.
Oradan da asansör açıldığı anda da yürümeye çalışıyorsun. Tabii ki çok zor. Yürümeyi denedim ama bayağı bir zorlandım. Renas da aynı şekilde <laughs> bayağı bir zorlandı.
Evet. Bir ara deneyim olmasına rağmen var.
Onların ayrıca videoları da var. Onu da söyleyeyim size.
Evet. Asla yayınlamayacağım.
Bunun sanki biraz
Direkt götür ucuna. Yo, en üstte.
Şimdi bu yukarı aşağı olayı şu an yukarı aşağı atıyor da attığınız yerin neresine gidiyor mesela?
Nasıl? Evet, doğru tutuyorsun şu an. Sıkıntı yok. En üstte biraz daha yaklaş. Elini yaklaştır.
Aşağısına mı gidiyor?
Çok iyi. Alayım onu. Hocam hoş geldiniz.
Tamamen aşağısı.
Abi bir şey diyeceğim. Abi kardeşsiniz ama evde değil burada hep görüşüyorsunuz ha. Abi hoş geldin, merhaba.
Vallahi. Ne işin var lan sen burada?
Evet. Sen öğrenci misin?
Evet.
Nerede okuyorsun?
Turgut Özal Üniversitesi'nde
O oyun nasıl bir oyun?
Aa çok iyi. Hangi bölüm?
görsel iletişim tasarımı.
Baba hoş geldiniz.
Tasarımcısın yani.
Evet.
İşek yapıyor musun?
Gözlüğü bırak. Gözlüğü bırak.
Bırak.
Anlamadım.
Şu an o ekranda gördüğünü yaşıyor.
Çok uca yaklaşma. Sadece gözünün hizasını kaybederse düşersin.
Sen yükseklik korkun var mıydı?
Ben olsam olmadı mı?
<laughs> Şimdi bak.
Bir şey olmaz.
Çık tam tahtanın üstüne. Sol ayağını çek. Çok iyi. Dik dur. Dik dur. Sağa da önüne at.
Aynı zaten.
Hocam hafif bir titreme var.
<laughs>
Şimdi bak, sol adımını öne atmanı istiyorum. Sol.
Ben öyle.
Yo yo atarsın. At sol adımını.
Ama bu tahtanın üstünde yürümek
Kaldır.
Şu an o tahta var ya, orada yürüdüğünü hissiyat.
Renas, Renas.
Hocam amaç şu, sanal gerçeklikle tanışmak.
Düşmeyeceksin ona göre at adımını at, düşmeyeceksin at.
Onları sağlayacağız.
At at düşmezsin at.
O kadar gerçekçi mi?
Ay pikselleri sayabiliyorum aslında ama yine de.
Sen
<laughs> Çok iyi. Hocam sistemimizi de hemen eleştiriyor ha.
Hayır hayır, alakası yok.
Şimdi bak, dik dur. Sağ adımını öne at.
Hadi.
Yo atacağız.
Tamam, sen de yürüyeceksin.
Sen piksellerle birlikte devam edeceğiz.
Sen de yürüyeceksin.
Gel tuttum seni, gel. Gel. Çok iyi. Bir adım daha.
Bir adım daha.
Gel.
Yere niye bakıyor ki? Ben senin yerinde olsam bakmam.
Ne abi?
Tamam, az sonra seni de göreceğiz.
Ben senin yerinde olsam aşağı bakmam.
Az sonra seni de görelim.
Hocam o zaman sana şunu söyleyeyim.
Titriyor adam ya.
Para verip bunun üzerine çıkıp da bakmıyorsan da çok anlamsız değil mi?
Ben düşerim.
Gözünü kapatacaksan şey yapma.
Ben vallahi düşerim.
Farkındayız.
Ama tutuyorum seni, tutuyorum, yanındayım. Sakin, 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 sakin.
Ben gerçekten düşerim hocam şu anda.
Tamam, sakin, tamam, yok, bitireceğim, dur.
Tamam.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin.
Senden bir ricam var.
Tabii ki.
Şöyle bir sakin ol.
Ben hayatta aşağı atlayamam.
Şu aşağı atlama en kolay biliyor musun? Karşıda bir binayı bize gösterir misin?
Oraya oturabiliyor muyuz lan?
Hangisi hoşuna gitti?
Tasarım olarak mı?
Evet. Farklı bir şey söylemeni bekliyorum. %99'u aynı şeyi söylüyor bana.
Hayır, vuramayan o buraya gelecek. Evet, vuramayan buraya geçecek.
İşte bu çok iyi.
Biraz.
Bak, İstatistiğim ne biliyor musun?
Özellikle cam tasarımı.
3 yıldır bu soruyu hemen hemen belki 100.000 kişiye sormuşumdur. Sarı bina herkesin direkt algıda seçicilik anında onu seçiyor hocam. Çok nadir böyle bir şimdi tasarımcı ya.
O zaman ben
Hemen o farklı bir yere aradık, mor bina dedi.
Aha.
Çok iyi. Ya sakinledik değil mi?
Sakin evet.
O zaman devam edelim mi?
Aşağı mı atmam gerekiyor sonra?
Hocam bir sıkıntın var mı? Seni kızdırıyorsa ben şu an her şeyi yapabilirim ha.
<laughs> Yok.
Herhangi bir şey varsa şu an her şeyi ikna edebiliriz onu. Ders falan çalışmıyorsa.
Sağa doğru geçti. Tetiğin havası da Evet.
Bak canım. Şimdi bak bir dakika sakin sakin. Ben yanındayım.
Sakin.
Ben yanındayım. Bak bekle. Bekle. Bekle böyle böyle aşağı bak sen. Bekle sakin.
Bir şey diyeceğim, ben bu gözümle ben
En rahatı bu. Çok iyi.
Tamam güzel. Buradan almam mı?
Düşmeye zor ikna ederiz. Ama
Güzel gidiyor. Aferin.
Enes?
düşme en keyifli şeydir. Nasıl?
Yok.
Müthiş ya.
Yani telefonu verebilirsin.
Ben deneyeyim.
Kafanı sağ.
Başka mesela nişangahı farklı.
Asansör butonlarından ilkine dokundurun.
Bunki farklı.
Konsolu dokundurun.
Tüfek daha Bunda bu arada takıyorsunuz.
Gerçekten asansör düğmesine basarmış gibi.
Bunu biliyorsunuz buradan da şöyle.
Dokundurdum tam. Evet tam getir. Çok iyi.
Tabii ben diğer gözüm
Bir yerde entegrasyon böyle bir şey. Şöyle çıkalım.
Ben görüyorum. Ama benim gözüm
O asansör çizgisine kendinizi ortalar mısınız hocam? O kapının çizgisine.
Ayıp veriyorsunuz.
Evet.
Heh, çok iyi.
Bir şarjörü ayıp veriyorsunuz.
Kafanızı tam kaldırın.
Ayıp değil mi? Evet. 25 üzerinde hediyelerimiz var.
Oo.
İzleyin. Nasıl hocam ortam?
Çok süper ya.
Yürümeyin hemen. Yürümeyin, yürümeyin.
Şöyle bu ortamda bir adapte olayım.
Oo.
Farklı. Ha şöyle bilirsen
Herhangi bir sağlık probleminiz
bunun şeyi
şey farklı.
var mı?
farklı.
Sen bana biraz daha farklı.
Sanki eğik gibi.
Bir rahatsızlığınız yok değil mi?
Bunun şeyde bir sıkıntı var da bilmiyorum.
Güzel.
Sanki eğik gibi.
Bir dakika.
Şimdi hocam, sağ adımınızın üzerine tam çıkar mısınız?
Bunu biraz çevireceğiz diyorum.
Çok iyi.
Nasıl yani?
Bir adım daha atın.
Bak ben çevirmişim burada. Her şeyin kendine göre.
Şu tereddüt bile yetiyor bizim için, biliyor musunuz? Biraz daha, biraz daha. Biz yanınızdayız, merak etmeyin. Şimdi sağ tarafınıza şöyle bir bakın. Manzaranın bir tam tadını çıkarın.
Ama birazcık çevirmek lazım bunu.
Evet.
Yanında birazcık sıkıntı var.
Ağrıyor, evet.
Sağ adımınızı da öne atın.
Bazen oluyor. Onu bir ayarlı bakalım. Çünkü ben
Tamam. Yanınızdayız. Sıkıntı yok. Normalde biraz tahtaya falan oynatıp karışıyoruz da şu an size
Aşağı mı atıyor, yukarı mı atıyor?
Ha.
karışmayacağım. Birazcık daha hocam.
Bu da onunla hemen hemen aynı.
Sol adımınızı öne atın bitirelim.
Sadece biraz daha ağır oluyor.
Müthiş ya.
Güzel değil mi?
Müthiş ya.
Şimdi yok, çıkarma. Şimdi bak daha farklı bir deneyim yaşatacağım hocam size.
Şu an
Sağa döner misiniz? Ayakları da çevirin. Çok iyi. Çok iyi. Hocam boşluğa bir adım atar mısınız?
Aleyküm selam.
Gelin, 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 gelin.
Vallahi kalmadı, yapacak bir şey yok.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aşağı bakın. Kafayı biraz eğerseniz.
Vallahi şu an kaç şu anda? Saat 8.30.
His nasıldı?
Müthiş bir şey ya.
Zorladı mı?
Sanki şey değil mi ya?
Sizden haber bekliyorum.
<laughs> Zorladı ya.
Bizim teknoloji böyle bir şey. Gel kardeşim sana.
Ya. İnanılmaz bir şey yani, inanılmaz. Beyin diyor ki sen odanın içindesin. Ama gözler diyor ki hayır, adım atarsan düşersin diyor. <laughs> Yani evet, beyni kandıramıyorsun, iki adım atamıyorsun.
Beyni kandırmak imkansız gibi bir şey.
Oysa odanın içerisindesin. Bir türlü kendini ikna edemiyorsun. Gerçekten çok çok güzel bir deneyim.
Büyüleyici bir deneyim, evet. Ki orada kullandığımız cihazlar nispeten eski bir model olan Oculus demişim, düzeltiyorum.
Evet.
HTC Vive'dı. Şu an piyasadaki en kötü VR'lar diyebiliriz hatta PC VR olarak. Oculus Quest ise çok daha yenilikçi bir VR. O yüzden bundaki deneyimin çok daha iyi olacağına emin olabilirsin.
Evet, bakalım bunda tasarım yapabilecek miyim?
Aynen. Burada temel amacımız zaten biraz modelleme yapmak, çizim yapmak, babamın sanatsal anlamda teşvik etmek istiyorum.
Biraz evet modelleme yapabilecek miyim? Bakalım biraz amatörce heykelle uğraşıyorum. Biraz bakalım heykel burada yapabilecek miyim?
Hı.
Bunlar ilerleyen zamanda göreceğiz.
Tabii ben de videolarını an be an YouTube'a atacağım. Ayrıca benim de Twitch'te VR yayınlarım olacak. Bunun dışında bu günden sonra VR ile ilgili deneyimlerimi aktardım. Farklı VR'lardan haberler geldikçe bunları duyurmaya da devam edeceğimi de söyleyeyim videoda. Ekstra söyleyeceğimiz başka bir şey var mı?
Yok.
Bunlarla ilgili. İstersen son bir kez kafanı gözlüğü takalım. Şu an açamayacağız ama yanda burada ekstra bir şey daha yollamışlar.
Tamam. Tamam.
Onu da göstereyim. Şu an fark ettim ben de.
Yok, şey mi?
Ha, face cover. Okey. Ekstra yanında bir tane de deri yüz. Ne demek lazım ki face cover'a?
Evet.
Yüz kılıfı getirmiş, göndermişler. Bunun sebebi de işte mevsimsel olarak diyelim ki yazın, kışın daha doğrusu kumaşı takarsanız size sıkıntı çıkarabilir ama yazın mesela kumaş taktığınız zaman TRMC'nin ötürü çok daha konforlu bir deneyim sağlar. Kışın bunu takmanız, yazın da tekrardan bu gördüğünüz kılıfa dönmeniz için ekstra bir opsiyon yollamışlar. Çok güzel bu arada. Normalde bunu ekstra satın almanız gerekiyordu diye hatırlıyorum önceki modellerde. Hemen şunu da şuradan kurtaralım. Yırtmak da istemiyorum hiçbir parçasını. Heh, şahane.
Senin kafanı bir yerleştirelim. Gözünü çıkarmanı rica edeceğim senden.
Hı. Şu anda açık mı ki değil?
Şu anda açık değil, hayır. Şuradaki cırt cırtı açıyorum.
Program şey yapmak lazım değil mi? Yüklemek lazım.
Gözüne göre ayarla, oturt.
Hı, bir dakika. Çok küçük ama o. Hı, tamam.
Hı. Rahat mı?
<laughs> Gayet iyi. Çok rahat.
Gözünde nasıl şu an sıkıyor mu? Aşağıdan ışık alıyor mu? Onun dışında kafanda bir ağırlık hissediyor musun?
Evet. Biraz tabii ağırlığı var tabii.
VR'ı tabii ki sadece böyle kullanmayacaksınız. VR aldığınız zaman birçok dediğim gibi aksesuarını da almanız gerekiyor. Ben siparişini verdim. Özellikle şu kafaya oturmasını sağlayan, dur bekle yardımcı olayım.
Yok, iyi. Tamam, gayet güzel. Tamam.
Ekstra bir takım aparatlar da almanız gerekiyor. Onlarla elbette çok daha konforlu bir deneyim sunacaktır deyip yavaştan VR'ı kutusuna koyup videoyu kapatıyorum. Tamamdır. <clears throat> Umarım anlattıklarımızdan faydalanabilmişsinizdir. Umarım izlerken videodan keyif almışsınızdır. Ola ki videodan keyif almadıysanız, keyif almadığınız konuları bizlere belirtmeyi unutmayın. İlerleyen zamanlarda babamla da VR deneyimlerimi paylaştığım videolarım gelmeye devam edecek. Kutu açım videoları da elbette gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hüseyin CANBAY kanalını takip edip benim kanalıma abone olup daha sonra da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.